Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Ben Başkan35. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet, sevgili dostlarım, bugün dolarda beklediğimiz düzeltme seviyeleri gelmeye başladı. Dolar TL kuruna şimdi sizlerin panik olmaması açısından bir de değişik bir yöntemle bakmaya çalışacağız ve sizlerin dikkat etmesi gereken önemli seviyeleri ben burada dolar TL kuru grafiği üzerinde sizlere aktaracağım. Beni özellikle çok iyi dinlemenizi istiyorum arkadaşlar. Bundan sonraki dolardaki geri çekilmeler hangi seviyeye kadar alım fırsatı ve hangi seviyelerden de yukarı yönlü tekrardan dönüşlerin yaşanabileceğini sizlere çok basit bir şekilde grafik üzerinde anlatmaya çalışacağım. Evet, videomuza geçmeden önce kanalımıza bir beğeni atmayı ve kanalımıza abone olmamış arkadaşlar varsa da kendilerini kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz. Evet sevgili dostlarım, hemen dolar TL kuruna geçelim. Dolar TL kurunda beklediğimiz kanal hareketi üzerinde yükselişler gelmediği için dolar TL kurunun burada artık zayıfladığını ve 8.94 seviyesi üzerlerine çıkamayan doların aşağı yönlü bir düzeltme hareketi yaşayabileceği konusunda sizleri zaten uyarmıştım, biliyorsunuz. Bununla ilgili bir uyarı videosu da yapmıştık ve bugün itibariyle dolar TL kurunda bu düzeltme hareketleri yaşanmaya başladı. Dolar TL kurunda şimdi bizler için önemli olabilecek bir seviye, bakın şuradan geçen, sizlere işaretleyeyim. Şuradan geçen 8.36 destek bölgesi. Burası bir destek bölgesi. Dolar TL kurunda panik yapmalı mıyım? Ben aşağılardan alım yaptım. Dolar TL kurundan çıkmalı mıyım şeklinde sorular var. Bu soruların cevabı da arkadaşlar bakın, dolar TL kurunda şöyle bir oluşum zaten mevcut. Biz buna çanak oluşumu diyoruz. Çanak kulp. Çanağın kulp mesafesi zaten dolar TL kurunda fiyatlanmaya başladı. Buradaki formasyonun bozulabilmesi için dolar TL kurunda şuradaki Fibo değeri olan 61.8'den geçen kulbun alt seviyesi, bakın şuradan geçen kulbun alt seviyesi 7.95 civarından geçmekte. O yüzden altlardan 5 liralardan, 6 liralardan, 7 liralardan dolar TL kuru almış olan arkadaşların, yani orta vade uzun vade dolar TL kuru yatırımcısı olan arkadaşların 7.95 seviyesi altında bir kapanış görmediği müddetçe, buradaki yani kulbun altında bir kapanış gelmediği müddetçe dolar TL kurunda panik yapmalarına gerek yok. Biz teknik olarak dolar TL kuruna baktığımız zaman bu kulbun alt tarafındaki hareketlerin 7.95 seviyesine kadar uzandığını görüyoruz. Yani buradaki dolar TL'deki çanak hedefi olan 10.20 seviyesine, şuradaki 10.20 seviyesi bozulabilmesi için dolar TL kurunda öncelikle buradaki kulbun 7.95 seviyesi altında kapanış yapması şart. Burada 7.95 altında dolar TL kuru kapanış yapamadığı müddetçe dolar TL kurunda 10.20 hedefi hala geçerliliğini korur arkadaşlar ve geriye dönüşler sadece bir düzeltme hareketinden ve alım fırsatı yaratmaktan başka bir işe yaramaz. O yüzden yatırımlarınızı yaparken buradaki seviyeleri dikkatle inceleyin. Zaten sizlerin de anlayabilmesi için bu seviyeleri ben elimden geldiği kadar sizlere basit anlatma yönteminde anlatmaya çalışıyorum. İnşallah sizler de bunları anlayabiliyorsunuzdur. Bu kulbun 7.95 seviyesi altında bir kapanış yapmadığı sürece arkadaşlar gördüğünüz kulbun da hedefi 9 lira 01. Yaklaşık 9 TL'ler civarı diyebiliriz arkadaşlar. Buradaki 9 TL'ler civarında bir kapanış görmesi gerekli ki bu kulbun da hareketini tamamlayabilsin. Şu an itibariyle baktığımız zaman 9 TL'ler civarında bu kulp bir kapanış gösteremedi ve geri çekilip alt desteklerden bir yerden dönecektir diye ben tahmin etmekteyim ve bu 9 TL'yi kısa vadede görmesi ihtimalleri arasındadır. Çünkü kulbun altında bir 7.95 altında kapanış gelmediği müddetçe kulp fiyatlaması dolar TL kurunda teknik olarak hala mümkün. Çanak hedefi olarak da 10.20 seviyesine doğru giden bir dolar TL kuru ileriki zamanlarda bizi karşılayacaktır diye beklentilerim arasında. O yüzden alttan alım yapan arkadaşlar özellikle şuradaki hedefleri çok iyi takip etmesi şart. 7.95 dediğim gibi dolar TL kurunda aşağıda bir kapanış olmadığı müddetçe buradaki çanak hala ısınmaya devam eder ve ana hedef bölgesi olarak da orta bazlı 10.20 seviyesine doğru kendini yukarı yönlü gösterecektir arkadaşlar ilerleyen dönemlerde. Şimdi geri çekilmelerde arkadaşlar ilk etapta 8.36 bir destek, bu 8.36 desteği dikkatli bir şekilde takibimizde kalacak. Bu günlük EMA'da da destek bölgesidir. 8.36 destek bölgesi. 8.36 destek bölgesi aşağı yönlü kırılmadığı müddetçe yine hareketler tekrardan 8.36-8.48 seviyeleri arasında kendini gösterebilir. Kısada 8.36-8.48 <clears throat> aralığı takibimizde olacak önemli aralıklar şeklinde takip edilebilir. 8.36 altında da gene bizler için bir 8.27 destek bölgesi en yakında <clears throat> göze çarpan bölgeler arasında takip edeceğimiz yerler arasında hedeflenebilir. Evet, dolar TL'de dediğim gibi arkadaşlar geri dönüşler bir alım fırsatı niteliğinde değerlendirilebilir. Yukarı yönlü hareketler ise şu an itibariyle 9 TL üzerine çıkamadığı müddetçe tekrardan bir düzeltme satış niteliğinde değerlendirilebilir. Grafik üzerinde şu an itibariyle baktığımız zaman bu hareketler yukarıda 8.36 desteği ve aşağıda 8.07 en yakın destek bölgeleri olarak göze çarpan yerler olarak gözükmekte arkadaşlar. Bizlerin de yakinen takip etmesi gereken en önemli seviyeler şu an itibariyle 8.36 destek bölgesi olacaktır diye düşünmekteyim. Evet sevgili dostlarım, dolar TL ile ilgili şu anki görünüm bu yönde. Ayrıca 14 Haziran'la ilgili bir video yaptık. 14 Haziran'daki önemli gelişmeler de buradan gelecek olumsuz haberler de dolar TL kurunda tekrardan yukarı yönlü ataklar meydana getirebilir. 14 Haziran dolar TL kuru için önemlidir. 14 Haziran'da gene konuşulacak konular arasında en önemli S-400 meselesi, Doğu Akdeniz meselesi, insan hakları meselesi ve tutuklu gazeteciler meselesi masada olacak ve buradan gelecek haberler, haber akışı da dolar TL kurunda olumlu veya olumsuz yönden arkadaşlar dolar TL kuruna yön verecektir. Geri çekilmelerde verdiğim destek noktaları takibinizde olsun. 8.36, 8.27, 8.11 ve 8.08 destek bölgelerimiz arkadaşlar. Bu destek bölgeleri şimdilik takibimizde olacak önemli yerler arasında. İlerleyen dönemlerde ve kapanışlara göre tekrardan videolarımızı değerlendireceğiz ve buna göre kendimize yeni oluşmuş destek ve direnç noktalarını da belirleyeceğiz. Evet sevgili dostlarım, dolarla ilgili videomuz şu an itibariyle bundan ibaret. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.